Günümüzde hemen hepimizin şikayeti olan unutkanlık sık karşılaşılan sorunlardan biri. Unutkanlık birçok nedenden dolayı olabilir ancak hepsinin ortak noktası hafıza. Hafızamız ara sıra bize oyun oynayabiliyor. En gerekli anda bir ismi, bir telefon numarasını unutabiliyoruz. Ani sorular karşısında duraklıyor ve şaşırıyoruz. Siz de kendinizi sık sık ben buzdolabını neden açmıştım acaba diye sorarken yakalıyor musunuz? Bu durumun ileride daha da artmasının önüne geçmek için doğal yöntemlerden faydalanabilirsiniz. Beyniniz aklınızın içinde yaşadığı evdir. Ayrıca sahip olduğunuz en güçlü organdır ve doğru bir şekilde çalışması için doğru miktarda beslenmesi gerekir. Kendisini yeteri kadar beslemediğiniz zaman sizi yavaşlatır, odağınızı kaybettirir, sizi daha mutsuz ve güvensiz yapar. Öyle ki düzenli ve normal bir yaşamda beyin, vücudun aldığı enerjinin %25-%30'unu tüketir. Ancak öğrenme ve sınav gibi beynin yoğun çalıştığı ve stresli anlarda tüketim %80-%90'lara kadar çıkar. Bunun sonucu olarak vücuttaki özellikle B vitamini olmak üzere minerallere ihtiyaç artar. B vitaminlerinin eksikliği ise geçici olarak hafıza zayıflığına neden olur ve öğrenmeyi olumsuz etkiler. Öyle ki uzmanların hafızaya iyi gelen yiyecekler arasında gösterdiği gıdaların çoğu B kompleks vitaminlerini içermekte. Aslında sağlıklı bir beden ve zihin için beslenmenin önemi anlatmakla bitmez. Hem fiziksel hem de ruhsal zindelik için öncelikle beslenmenizi incelemeniz gerekir. Burada az veya çok yemekten veya sıkı diyetler yapmaktan değil, yemek kalitemizi artırmaktan söz ediyorum. Şimdi hafızanızı güçlendirecek B kompleks vitaminlerini bir görelim. Bu arada unutkanlıkla alakalı başınızdan geçen ilginç veya komik bir anınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Besinlerin çoğunda bulunan B6 vitamini son zamanlarda hafıza sorunları yaşayanlar tarafından ilgi odağı haline geldi. Çünkü B6 vitamini ruh hali ve hafıza üzerinde olumlu etkilere sahiptir ve beyindeki serotonini artırır. Serotonin kendimizi iyi hissetmemiz için gereken kimyasaldır ve depresyona engel olur. Serotonin seviyesi düştüğünde kolayca depresyona girilmekte. Bu hafıza için önemlidir çünkü serotonin yeterli seviyede olması kısa dönem hafızanın uzun dönem hafızaya dönmesinde etkilidir. Öyle ki yapılan çalışmalarda B6 vitamini yüksek kişilerin sayılar listesini, kelimeleri ve eşleşen öğeleri hatırlamada daha iyi performans gösterdikleri kanıtlanmıştır. B6 vitamini günlük hayatta tükettiğimiz birçok besinde vardır. B6 vitaminini içeren yiyecekler şunlardır. Vücut için B12 önemli bir vitamin. Öyle ki B12 vitamini vücudunuzun sağlıklı kırmızı kan hücrelerini oluşturmasına yardımcı olan kritik bir unsurdur. B12 vitamini eksikliğinin ciddi sonuçları olabilir. Çünkü geri döndürülemez kafa karışıklığı, hafıza kaybı ve bunama da dahil olmak üzere zihinsel sorunlar geliştirebilirsiniz. Vücudun üretmediği ancak en çok ihtiyaç duyduğu vitaminlerden biri olan B12, günümüzde de en çok şikayet edilen eksikliklerden biridir. B12 vitamini doğal olarak balık, et, yumurta ve süt ürünleri gibi hayvansal ürünlerde bulunmakta. Genellikle bitkisel kaynaklı gıdalarda bulunmaz. B12 vitamini açısından zengin besin kaynakları şunlardır.
B9 vitamini folat olarak bilinir. Folat normal beyin gelişimi için özellikle önemlidir. Beynin bağışıklık sistemimizi iletmek ve düzenlemek için kullandığı önemli bir bileşendir. Folat ayrıca doğal bir antioksidandır ve çalışmalar beynin fonksiyonunu ve hafızasını korumaya yardımcı olabileceğini göstermiştir. İşte folat bulunan kaynaklar şunlardır.